Batman Petrolspor Şanlıurfaspor maçında yaşanan olayla ilgili açıklamalarda bulundu. Petrolspor bu olaylara neden olanların tespit edilerek stadyuma girişi engellenmeli dedi.
T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Batman Petrolspor kendi sahasında ligde şampiyonluk için yarışan Şanlıurfaspor ile karşı karşıya geldi. Şanlıurfaspor ellinci ve elli altıncı dakikada bulduğu gollerle Batmanspor karşısında iki sıfır öne geçti. Batman Petrolspor Şanlıurfaspor karşısında yediği iki golün ardından taraftarları sahaya koltuk, maytap, meşale ve su şişesi fırlattı. Karşılaşmanın hakemi Sefa Yılmaz altmış birinci dakikada olaylar nedeniyle maçı tatil etti.
Beyaz! Beyaz! Göster göster. Ne yapıyorsun sen ya? Abi, abi bu nedir gözünü seveyim? Ne yapıyorsun sen ya? Abi sen ne yapıyorsun?